Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Deniz. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gizemli kargo açacağız. Şaka yaptım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, klavye açacağız. Işıklı. Hazırsanız açalım. Klavyemiz burada, şöyle göstereyim. Şimdi bunu açacağız. Şimdi evet, bir de arkadaşlar bir de mousepad'im gelmiş, şöyle mousepad. Gördüğünüz gibi siyah renk. Şimdi bu kutuyu da kaldıralım. Mouse ilk baştan bununla başlayalım. Evet arkadaşlar, açmadan önce size özelliklerinden bahsedeyim. Rengi siyah, gördüğünüz gibi markası Dark. Ee, klavye modeli galiba Elite Force, e, altı yüz kırk gram kablolu bu e, seri. E, güzel görünüyor. Işıklı, R G B ledli. Hazırsanız açalım. Ters açmışız. Ve dıdıt. Şöyle arkadaşlar kablosu var U S B ile. Poşetimizden çıkartalım ve bakalım, inceleyelim. Şimdiden bile çok güzel göründü. Of arkadaşlar, çok güzel görünüyor şöyle gördüğünüz gibi. Bir poşetini açayım. Bu bir oyuncu klavyesi arkadaşlar. Biz oyuncu klavyesi aldık. Şöyle görüyorsunuz, çok güzel, çok e, çok güzel boyutu var. Tuşları, sesini dinleteyim, yaklaşın. Bence güzel. Şöyle bu tuş, tuş takımlı bir klavye görüyorsunuz. Ee, sonra e, takalım. İlk önce şöyle takalım bence bir. Oo, arkadaşlar görüyorsunuz, çok güzel görünüyor oyuncu klavyesi olduğu için. Şöyle kırmızı, yeşil, bir de mavi var. Şimdi bunu Google'a bir yere girelim, yazalım bir şeyler. Hemen. Ha, mousepad'i de açalım. Biz niye bunu kullanıyoruz? Burada koruyucu olduğu için mouse tam algılamıyor.
Ve karşınızda mousepad'im. Şöyle yapışmış bir yerlere. Bu. Şöyle kirli geldi Allah Allah. Şöyle koyuyoruz. Evet arkadaşlar, böyle biraz küçük ama olsun. Şöyle bakayım. Ee, heh, tamam. Algılıyor. Hemen buradan bir yere gireyim, Google gibi. O çalışıyor arkadaşlar. Gelin bakın. Bakın şimdi Deniz yazayım. Görüyorsunuz yazıyor. Hatta durun bakın şeyime gidelim. Bir saniye. Hemen bir şeyler yapacağım. Ha arkadaşlar bu arada bunun şeyi de var galiba. Böyle standı da var. Hemen açalım. Bakın böyle şey oldu. Böyleyken normalde böyle oldu. Ee, şimdi buraya hmm. Nerede? Yazdım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Dur, çıkmadı ya. Heh, şurada. Ben şimdi çıkar. Neyse arkadaşlar çıkmadı. Gördüğünüz gibi böyle Dark markası. Neyse bir bakalım tekrardan. Hadi çık. Evet arkadaşlar bu arada heh. Heh. Evet arkadaşlar kanalıma giriyoruz şimdi. Heh. Da. Gördüğünüz gibi kanal burada arkadaşlar. Şöyle elli dokuz abone, yirmi üç video. Evet arkadaşlar yirmi dört olacak bu videoyu çekti attığımızda. Evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Dark markası klavye denedik. Elite Force.
E, güzeldi. E, sonra tuşların sesini aradım. Bu arada arkadaşlar böyle klavye, mouse, e, böyle bilgisayar gibi şeylerin gelmesini istiyorsanız abone tuşunu böyle kırın, bir de like'a basın ama bilgisayar ekranınızı kırmayın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir değişiklik var sanki masamda. Bunun da videosu yakında geliyor. Hoşçakalın.